Bir önceki dersimizde controller'ın içerisinde action metodundan view'e bir model gönderdik. Ancak bu modelin tipi string dizisiydi. Şimdi ise controller içerisinde bir model tanımlayacağım. Model derken bir liste, bir ürün listesi. Ve bu ürün listesini ilgili view'e model olarak göndereceğim. Ve bu ilgili view kendisine gelen bu model listesini, örneğin ürün listesini içerisinde açıp bir H T M L görüntüsü oluşturacak. İlk olarak C Sharp dersimizde öğrendiğimiz listeyi oluşturalım. Ürün listesini. Bunun için ilk olarak ürün sınıfına ihtiyacımız vardı, hatırlarsınız. Bir ürün sınıfı oluşturalım ve bu ürün sınıfı aracılığıyla bir liste elde edelim ve bu listeyi view'e gönderelim. Evet, uygulamamızı açalım. Uygulama içerisindeki şu kısmı buradan siliyorum. Ve gelip şuraya models klasörü içerisine bir tane sınıf ekleyeceğim. Ekleyeceğim sınıfın ismi ürün olsun. Ürün sınıfının içerisine elemanlar ekleyelim. Hatırlarsınız prop deyip snippet aracılığıyla bir değişkeni kolaylıkla buraya ekleyebiliyorduk. Ürün I D diyelim. Prop string ürün adı. Türkçe karakter kullanmıyoruz. String açıklama. Prop double fiyat. Prop bool satışta mı diye eleman tanımladım. Bu sınıfı tanımladıktan sonra bunun public olduğuna emin oluyoruz ki başka namespace'ler içerisinden bu public sınıf ulaşılabilir olsun. Bunun haricinde Home Controller içerisinde gördüğünüz gibi namespace farklı bir namespace ve namespace'ler arasında sınıflar ulaşılabilir olsun istiyorsanız bu public olmak zorunda. Konsol uygulamasında bu public'e önem vermiyorduk. Çünkü alt alta program C S dosyası içerisinde bütün sınıflarımızı oluşturuyorduk ve de şöyle oluşturduğumuz için gene ulaş, gene ulaşabiliyorduk. Public olması gerekmiyordu. Çünkü namespace'i aynıydı ama burada farklı bir klasör içerisinde ben ürün sınıfını oluşturdum ve de namespace'i otomatikman farklı oldu. Şimdi gelip home controller içerisine şöyle bir liste oluşturalım. Liste. Listenin tipi ürün. Ürün dedikten sonra namespace'ler farklı olduğu için buradaki namespace'ten buradaki namespace içerisindeki elemanların birbirini görmesi için buraya yukarıya namespace'e eklemeniz gerekiyor. Dolayısıyla ürün üzerine geldiğimde bakın burada balon çıktı. Ya da şurada. Balona tıklayıp using'ini yukarıya eklemeniz gerekiyor. Yani ürünün ait olduğu namespace kullanacak olduğunuz namespace'in en üstünde şu şekilde tanımlanmış olması gerekiyor. Bakın ürün artık yeşil oldu. Şimdi ürüne bir isim verelim. Ürünler eşittir new şu şekilde. Daha sonra şöyle noktalı virgüller süslü parantez ekleyelim ve süslü parantez içerisinde şunları düzeltelim. Şöyle karışık kodlarınız olduğu zaman şöyle C T L basılı tutup K D dediğinizde kodlar otomatik olarak düzene girer. Bunu kullanabilirsiniz. C T L basılı tutuyorsunuz, K ardından D'ye basıyorsunuz. Daha sonra bunun içerisinde ürünleri oluşturuyorduk. Ürün. Parantezi açıyorsunuz. Süslü parantez. Bunun içerisine ürün I D. Örneğin bu int'te bir. Ürün adı. Şöyle Samsung S altı diyelim. Şöyle açıklama içerisine idare eder diyelim. Şöyle virgül fiyat bin diyelim. Satışta mı? True diyelim. Şöyle virgül ekleyelim. Aşağıya doğru şöyle çoğaltalım bunları. Daha sonra gelelim şuraya S yedi, S sekiz. Şunları da iPhone yapalım. iPhone altı diyelim. Şöyle en son şöyle iPhone yedi S diyelim. Evet, fiyatları tabi şöyle üç, dört, şöyle iki şeklinde değiştirelim. Bazıları da satışta olmasın. Şöyle. Şunları da şöyle biraz arttırayım. Biraz daha çok olsun. Çünkü satışta mı, satışta değil mi? Aralarındaki fark olsun. Evet, bu şekilde I D'lerini de şöyle değiştireyim. Şöyle sekiz, dokuz. Evet, şimdi bu tanımlamış olduğum ürün listesini göndereceğim View üzerine. Şunu şöyle gönderelim ürünleri. Şimdi bu ürünleri gönderdiğiniz zaman bu ilgili view tabii ki buradan model olarak bunu beklemesi gerekiyor. Modelin tipi ne olacak? Şöyle list ürün. Ancak dikkat edersiniz ki ürün şu anda burada gözükmüyor. Şu anda namespace'i bulunamıyor diyor. Bir referans mı unuttunuz diye size uyarıyor. İsterseniz gelip bu ürünün olduğu namespace'i şu ürünün başına ekleyebilirsiniz. Ya da şu namespace'in şu namespace'i yukarıya using olarak da ekleyebilirsiniz. Şu şekilde kalsın. Evet, list ürün.
Evet, daha sonra buradan model içerisinde şurada model şu liste içerisindeki ürünleri tek tek dolaşacak. Yani burada bir on elemanlık bir dokuz elemanlık bir ürün listesini buraya gönderdim. Ve de bu model artık üzerine geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi list ürün. Artık bu her for each döngüsünde bunun içerisindeki her bir ürün bilgisi bunun içerisine aktarılacak. Buna örneğin takma isim olarak ürün diyelim. Ve burada farklı bir template uygulayacağım ben. Nasıl ki şöyle Get Bootstrap'e geleyim. Şöyle Getting Start altında şöyle examples var. Examples. Examples altında şöyle şöyle ürün listesi için şöyle şunu kullanabiliriz. Ya da şöyle back to top diyelim. Component'e gelelim. Component altında şöyle media object'leri var. Ya da şurada thumbnail'lar var. Thumbnail'ların altında şu içeriği kullanabiliriz. Örneğin nasıl ki şöyle şu satırı alırım. Şuradaki. Şu satırı şuraya önce yapıştıralım. Bir satırın altında her eklediğiniz şu col altı col m'de bir şöyle bir objeye denk geliyor. Yani dolayısıyla şurada aslında üç tanesi row içerisinde barınıyor. Yani ben şunu çoğaltacağım. Ne kadar? dokuz tane. Ama bunu tabii ki for each yapacak. Yani geliyorsunuz, şu row şöyle kalsın. Şunu şuradan alalım. U L'leri de alalım şöyle. Şunun içerisine şöyle at for each diyorum. İki kere tab tuşuna basıyorum. Şuraya model yazıyorum. Modelin içerisindeki elemanlar ürün ve şunu şuraya alacağım. Çünkü her bir eleman için bir tane çoğalsın istiyorum buradan. Daha sonra ürün içerisinde şöyle örneğin ürünün ismi. Şöyle at ürün, şöyle diyelim at ürün nokta ürün adı. Daha sonra şurada ürün açıklama. Şurada butonlar kalsın. Sabit olsun bunlar. Önemli değil. Şuraya bir resim ekleyelim ama resim şu anda yok. Mesela şuraya gelip ürün resmi de yazıp klasöre şöyle resimlerde atabilirdik ama ben şuradan placeholder placeholder'ı açacağım. Placeholder image diyelim. Evet, şuradan placeholder nokta com'a gelelim. Şuradan bir değer aldığınız zaman şu olduğu gibi şu resmi bana çıkartıyor. Yani şuraya gelelim.
Şöyle S R C'sine şunu yapıştıralım. üç yüz elliye yüz elli. Şu anlık kalsın. Evet. Ürünümüzü oluşturduk. Gönderdik. View'in yukarısına listeyi tanımladık. Ve de şurada içerikleri biraz düzenledik. Ürün adı, ürün açıklamasını getirdik. Şu şekilde çalıştıralım şimdi. Evet. Şu şekilde karşımıza bakın dokuz tane ürün de geldi. Şurada bir yanlışlık yapmışız. Şuraya bir tane parantez eklemişiz. Evet, şunu aşağıya alıp yenilediğimizde evet, şu şekilde bir içeriğin geldiğini görüyoruz. Evet, kaynağa bakarsak eğer sayfa kaynağına. Evet, bakın row sabit kalmış. Row'un altında bakın col S M altıdan gördüğünüz gibi altı tane dokuz tane olmuş. Yani liste kaç tane ise o kadar row içerisinde bir içerik oluşmuş. Dolayısıyla şu kadar bir kodla gönderdiğim home controller'dan gönderdiğim içerikle şu içeriği oluşturmuş olduk. Örneğin şuraya gelen açıklama bilgileri mesela çok uzun olabilirdi. Örneğin şöyle gelelim. Lorem ipsum'dan şöyle bir içerik alalım. Şöyle kopyalayalım. Şuraya gelelim. İdare eder kısmına şöyle şunu yapıştıralım. Hatta iki tane yapıştıralım. Ve sayfayı tekrar çalıştırdığımızda evet, içeriğin ne kadar fazla olduğunu görüyoruz. Aslında şöyle bir şey olsa mesela burada şu kadar tek satırlık bir bilgiyi barındırabilsem o zaman şekil bozulmaz. Dolayısıyla şu kadar bir içeriğin sadece şu kadarını sadece şu kadarını alsak ve geri kalanını göz ardı etsek. Şuraya gelelim o zaman. Index C S H T M L'e. Geliyoruz şurada diyoruz ki şurada eğer diyoruz eğer tabii ki if bloğu iki kere tab tuşuna basıyorum. Açıklama satırı. Şunu tabii ki şuradan almanız gerekiyor. Çünkü tek satırda bir tane et işareti ekliyorsunuz. Eğer açıklama satırının eğer length'i yani string uzunluğu eğer şöyle elli karakter diyelim. elli karakterden eğer büyük ise bu durumda buraya et ürün nokta açıklamanın şöyle açıklamanın substring ile sıfırıncı karakterden elli karaktere kadar olanını al. Hatta kırk yedi karakterine kadar olanını al. Artı sonuna üç tane nokta ekle. Şu şekilde.
Ama böyle bir durum söz konusu değilse bu durumda ürünün açıklamasını ekle. Yani elli karakterden büyük ise ilk kırk yedi karakterini alacak, sonuna üç nokta ekleyecek. Ama eğer elli karakterden büyük değilse sorun değil. O zaman normal açıklamayı buraya yazacak. Bunu şöyle parantez içine almanız gerekiyor. String birleştirme işlemi M V C'de bu şekilde. Evet. Evet, bunu yaptıktan sonra şöyle çalıştıralım. Bakalım uzun olan karakterimiz nasıl oldu? Evet, bakıyoruz. elli karakterden sonra bakın üç nokta. Ama diğerlerinde üç nokta yok. Neden? Çünkü elli karakterden fazla değil. Peki buraya dokuz tane bilgi de getirdik. Şuraya bakarsak eğer dokuz bilginin dokuz tane kaydın satışta mı bölümleri bazılarına true, bazılarına false. Ben hepsini çıkarmak istemiyorum. Şurada demek istiyorum ki şuraya gelmeden önce sormak istiyorum. At if, eğer ürünün satışta mı alanı eşit eşit true'ysa bunları çıkar. Diğer durumlarda çalıştırma. Yani sonuçta döngü dönüyor. Döngünün her elemanı sırayla ürün içine kopyalanıyor. Ama kopyalanan her ürünün satışta mı alanı kontrol ediliyor. Eğer satışta mı alanı true'ysa demek ki bu ürün satışta. Dolayısıyla bunu ekrana çıkar. Ama diğer durumlarda burası hiç çalıştırılmaz. Şimdi çalıştıralım bakalım. Evet, burada bir hatamız var. Hatamız ise burada zaten for each içerisinde olduğumuz için şu if'in şöyle başında et işareti olmayacak. Şöyle sayfayı yenileyelim. Evet, bakın dokuz ürün beşe düştü. Çünkü beş tane ürünün satışlama alanı true. Evet, bu şekilde listeyi controller'dan view'e gönderdik ve view üzerine belli kriterlere göre elemanları belli H T M L etiketlerinin arasına alarak şu şekilde güzel bir görüntü oluşturmuş olduk.